Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni teknik direktörüm Gasperini ile ilk maçımı atacağım arkadaşlar. Hatta standart maçta atmayacağım. Bir gol atında yapacağım. Gerçekten dizilişi hoşuma gitti. Ve gerçekten iyi bir kadroda kuruluyor. Onunla arkadaşlar ister uzatmadan haydi maçımıza geçelim. Ve arkadaşlar rakip geldi. Rakibin derecesi 1327. Güzel. Güzel kondisyonlar. Eyvah. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Bir Casemiro'nun yer aslında böyle yapacağız. Başka şansımız yok arkadaşlar. Bakalım oyuncuların aşinalıkları. Bayağı bir güzel. Oo. Hocam sen ne yapıyorsun hocam? <laughs> Oha. Hocam bak arkadaşlar, haydi maça geçelim. Ve Kottayan bilmem ne stadındayız. Maç başlıyor. Rakip başlayacak maça. Ve Rummenigge ile başladı. KL 33. Sancho. Bu yıl İngiltere milli takımı geldiğinde onun lig başlarında çok istemiştim ama çıkmamıştı orada. Scholes. Verdi şimdi Neymar. Neymar çok kötü bıraktı. Oyuncuların aşinalıkları çok iyi, yalnızca birazcık oynamak gerekiyor. Gaspi offside. Gasperini ile oynamak istiyor. Birazcık çok az nedense takım ruhu. Aslında oyuncuların aşinalıkları bayağı bir güzel. 85 9'un altında yok. Salah bu hocam penaltı ya. Bir anda gelişen atak. Maradona. Salah. Bırak şimdi Neymar son anda. Uzun bir top. Çok iyisin. Scholes. Şimdi Maradona vurur oradan. Maradona vurdu. Mükemmel bir gol. Diego Armando Maradona. Harika bir gol atıyor. Arkadaşlar hiç Gasperini ile daha hiç maça girmedim. Mükemmel bir gol atıyor. Gasperini daha ilk maçım ve hoşuma da gitmeye başladı. Gasperini yalnızca tek sıkıntı 3 stoper ve ben 3 stoperi çok az ama çok az yapabiliyorum. 3 stoperde benim sıkıntım var.
Maradona. Maradona aldı. Neymar. Maradona'ya gelmedi. Patrick Vieira. Wan-Bissaka. Jadon Sancho. Bir pas son anda. Bravo. Bravo Campbell. Yüksekten pas 99. Scholes'un ama kötü bir pas verdi. Aferin be Beckham. Salah. Salah. Uzun bir top. Şimdi kanatlar bayağı bir geride duruyor. Bakın Giggs. Orta sahaların yanında çok iyi müdahale Giggs. Jadon Sancho kullanıyor. Lionel Messi, bu ikon Messi formasını çıkaran kramponlarından tanıdım. Gerçekten kramponları çok güzel. Ama kendisinden fazla beğenmiyorum. Van Dijk. Salah. Rashford. Ah be, Maradona'ya bıraksa. Maradona'ya bıraksa. Aferin be. Şimdi. Neymar. Neymar. Neymar Rashford'a ama Rashford çok kötü vurdu. Gerçekten gerçekten ama gerçekten Gasperini çok çok iyi. Çok hoşuma gitti şimdiden. Belki de şimdilik değil. Belki de ana teknik direktörüm olabilir o. Gerçekten çok hoşuma gitti. Bir top. Rummenigge kaçtı. Rummenigge gol atıyor. Maçı gerçekten egale ettik. Rakip geldi ve maalesef gol atıyor. Rummenigge de gerçekten çok iyi vuruyor toplara. Rashford, Scholes. Sancho ilk yarı bitmeden benim böyle gollerim çoğu zaman yemişimdir böyle goller. 45 artılarda. Ya ama Giggs ya. Çekil ya. Bitti. Ah be. Rakip bir kere gelmiş, o da gol olmuş. Şimdi kimi sokabiliriz? Forlan girsin. Fatih nereye bakıyordu aşağı. Tamamdır, böyle çıkalım. Ve ikinci yarıda Haaland oyuna girdi. Rummenigge'nin yerine bir pas. Tut be. Forlan bizde girdi, onda da Sané girmiş. Sancho'nun yerine bizde de Forlan girdi. Rashford'un yerine bir pas.
Scholes. Şimdi bir top. Tut be. Korner mi? Forlan'a çarpmadı sanırsam o top. Evet, korner Beckham. Forlan. Şimdi Scholes. Scholes kaleci. Arkadaşlar durun. Ben geliyorum. Arkadaşlar bir orta. Şimdi bir top. Haaland top ağlarda gol. Yapma ya, yapma ya. İki kez geliyorsun, golleri iki kez atıyorsun. Uf, olamaz böyle bir şey. Gerçekten olamaz böyle bir şey. Ya abi. Seninle bu oyun beni bıktıracak ya. Bir pas. Ayak içi pas. Kontrol edemiyorum ki. Böyle çekiyorum o ta ebesinin nikahına gidiyor. Evet, üçüncü gol geliyor. Donnarumma tuttu. Hani iki şutta iki gol bulan bir rakip. Donnarumma. Şimdi aklına geldi zıplamak. Forlan. Forlan. Bomboş. Salah. Muhammed Salah. Salah atarsan hiç panik yok Salah. Çok güzel gördü orada Forlan. Forlan gerçekten harika gördü arkadaşlar. Forlan müthiş bir adam. Bir top.
Forlan. Salah. Koş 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 koş. Olamaz. Alamadık o topu. Campbell. Son anda. Çok iyisin be Muhammed. Salah böyle vurulur mu be? Muhammed Salah. Çok güzel bir bölge. Bomboştu Van Dijk. Haaland bomboştu. Hocam. Yalnız Maradona yorulmuş ama yapacak bir şeyimiz yok. Maradona yemiş orada bir şeyi. Scholes oraya götürme. Maradona ya. Eyvah kaydık. Bir şey olmaz. Ah keşke kaysaydı be. Çok güzel kaçmadım orada. Maldini. Çok iyi kapattı. Böyle ver. Taç bizim. Arkadaşlar. Şimdi Salah. Bir top olmuyor. Messi. 90+3 verilmiş. Hiç farkında değilim. Şimdi herkes saldırıyor ve yine maç kazanamıyoruz. Yine maç kazanamıyoruz ama Gasperini çok çok hoşuma gitti. Çok çok hoşuma gitti ama ben bunu böyle oynayamam düşük takım ruhuyla. 12'den 13'e yükseldik. Böyle takım ruhuyla oynayamam. Mücadele birden aldık ve 85 yükseldik. Arkadaşlar başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.